Alanya halinde faaliyet gösteren Mustafa Oğuz'un pehlivanı. Selim Masar Antalya Sirik ikinci, birinci Manavgat Belediye Başkanımız Doktor Sayın Niyazi Nefi Kara'nın pehlivanı. Bugün de burada Sarıkayalar İnşaat sahibi Osman Sarıkaya'nın pehlivanı Mehmet Başkan Bozkurt. Antalya Manavgat Oymapınar birinci. Pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere Alanya Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Murat Levent Koçak'ı er meydana davetimi arz ediyorum.
Böyle bir şey var mı ya?
Evet, Alanya Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Murat Levent Koçak pehlivanlarımızın madalyalarını takdim ettiler. Değerli Başkan Yardımcımıza teşekkür ediyor. Pehlivan